Evet, yaptığı haberlerle hentbolun güzelliklerini, güncelliğini bizimle paylaşan çok değerli Demirören Haber Ajansı'ndan Onur yanımızda. Neler söylemek istersin hem özel ödül için hem de bu organizasyon için?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle genelde röportajları biz yapıyoruz ama bu sefer siz bizle röportaj yapıyorsunuz. Öncelikle Yurtbay Seramik ve hentbolhaber.net ailesine çok çok teşekkür ediyoruz. Hem meslektaşım yine Demirören Haber Ajansı'ndan Nesrin'e ve bana bu ödülü layık gördükleri için çok çok mutluyuz. Tabii hentbola elimizden geldiği kadarıyla katkı sunuyoruz ki şöyle de bir realite olduğunu düşünelim. Evet, ülkede en çok spor medyasında futbol yer ediniyor ama bizler de elimizden geldiği kadarıyla İzmir'de özellikle hentbol takımlarımızın birçok maçına gittik. Bülent Özkul Spor Salonu, Celal Atik Spor Salonu, Serdar Yereli Spor Salonu, Evka 4 Spor Salonu, birçok maçı izledik, birçok maçı yazdık, birçok maçı çektik. Birçok sporcumuzla röportaj yaptık. Yurt dışında maçlara gittik. Özellikle Göztepe'nin Avrupa'da mücadele ettiği dönemlerde Göztepe yurt dışında dahi takip etme imkanı bulduk. Handball aslında Türkiye'nin, ülkemizin daha çok üzerine titremesi gereken bir branş diye düşünüyorum. Ama maalesef özellikle İzmir bazında söylüyorum. Mesela Göztepe'nin 1. Lig'de mücadele etmesi. Yani Süper Lig'deyken, Avrupa'dayken tekrar 1. Lig'e dönmesi aslında hepimizi, bütün spor severleri üzüyor. Bu bağlamda gerçekten bütün şehir dinamiklerinin, aslında Türkiye dinamiklerinin handbola ama sponsorluk anlamında ne tür destek olursa olsun ama salon anlamında gerçekten sahip çıkması gerektiğine inanıyorum. Yeniden bir Göztepe örneği vereceğim. Yani hatırlıyoruz Göztepe handbol maçlarında nasıl bir seyirci vardı, değil mi? Yani nasıl bir taraftar vardı? Hatta taraftarın ayakta tuttuğu bir branştı handbol, Göztepe handbol takımı ve başarı da geldi. İşte geçen sezon Yalıkavak Avrupa'da yarı finale kadar yükseldi. Fakat pandemiden dolayı belki de olası bir Avrupa Kupası şansını kaçırdı Yalıkavak. Şimdi keza İzmir Büyükşehir Belediyesi Türkiye Kupası'yla taçlandırdı. Bu da çok önemli bir başarı handbol için. Ama tekrar söylüyorum, handbolun, handbolcuların, yeni neslin ayakta kalabilmesi için gerçekten sadece şehir dinamiklerinin değil, bütün ülke dinamiklerinin federasyondan devlete, özel sektörden kuruluşlara kadar kulüplerimize yardımcı olması, destek vermesi daha doğrusu çok çok önemli olacaktır bu branşın gelişimi için. Ben tekrardan çok teşekkür ediyorum bu ödüle layık görüldüğümüz için ve emin olun haberlerimizle, yazdıklarımızla, işte Nesrin Temin anlattı, müthiş bir insan hikayesi haberine imza attı, değil mi? Yani ne kadar insana dokunmak çok çok önemli. Bu kız kardeşimizi kimse bilmezken yapılan bir haberle hikayesini öğrenmiş olduk. O yüzden biz basın olarak Bütün branşlarımıza, sadece hentbola değil, bütün branşlarımıza, bütün sporcularımıza elimizden geldiği kadar destek vermeliyiz ve vereceğiz de.
Hentbolun gelişmesi için sizlere ihtiyacımız var. İyi ki varsınız. Teşekkür ederiz.
Siz de iyi ki varsınız. Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.